Arkadaşlar dün Nisan ayının da örnek soruları yayınlandı. Beraber örnek soruları çözelim. Fen bilimleri örnek soruları. Birinci soru şu anda gündemde olan koronavirüsü ile ilgili bir soru. Dünya Sağlık Örgütü'nün uluslararası halk sağlığı acil durumu ilan etmesine neden olan ve kovid on dokuz olarak adlandırılan salgın, iki bin on dokuzun Aralık ayının son günlerinden beri dünyanın gündemindedir. Bu salgınla ilgili aşağıdaki afiş çalışması yapılmıştır. Burada afişi görüyorsunuz arkadaşlar. Afişle ilgili bilgiler var. bir, iki, üç, dört diye bilgiler var. Buna göre afişte bulunan hangi kutucuk virüsün mutasyona uğradığı konusunda bilgi içermektedir diye de bize bir soru sormuş arkadaşlar. Neyi bulacağız? Mutasyonu. Şimdi hızlı bir şekilde okuyalım Evde Kal Türkiye'yi. Virüs nedir? Koronavirüsler tek iplikli nükleik asit bulunduran virüslerdir. Bir hücreyi istila eden virüs o hücrenin bazı bileşenlerini kullanarak kendisini kopyalar. Daha sonra bu kopyalar diğer hücreleri enfekte eder. kovid on dokuz insana ne zaman bulaştı? ikiye geçeyim önce. Korunmak için alınacak önlemler: tokalaşma ve sarılmadan kaçınılmalıdır. Kalabalık ortamlardan uzak durulmalıdır. Sosyal mesafe korunmalıdır. El hijyenine önem verilmelidir. Kirli elle ağız, burun ve göze dokunulmamalıdır. Burada da görmedim mutasyonu. üçe bakalım. Yapılan bir çalışmada kovid on dokuza yakalanan dokuz kişiden izole edilen koronavirüsün genom dizilimleri analiz edildi ve genetik dizilerinin yüzde doksan dokuz virgül doksan sekizden fazlasının aynı olduğu bulundu. Bakın hepsindeki tüm bireydekiler, bireylerdekiler analiz edilmiş ve yüzde doksan dokuz virgül doksan sekizinden fazlasının aynı olduğu bulunmuş. Yakın zamanda bulaşan virüs çok daha önce bulaşmış olsaydı gen dizilimlerindeki farklılık daha fazla olurdu. Şimdi arkadaşlar dolayısıyla burada neyi göstermiş? Mutasyon geçirdiğini. Çünkü mutasyon geçirince gen dizilimi ne olur? Farklı olur. Dördü de yine de okuyalım. kovid on dokuz yağdan oluşan bir kılıfla korunan protein molekülüdür. Dış kılıfındaki yağ sabun ve deterjanla kırılırsa yaşama imkanı kalmaz. yüzde altmış beş ve üzeri alkol olan dezenfektanlar virüsün dış yağ kılıfını kırar. Gün ışığında kuru ve sıcak ortamlarda kılıfları parçalanır ve daha hızlı yok olur. Uyanıklık yapmışlar. Olur da siz izlemezsiniz, düzgün takip etmezsiniz koronavirüsü diye soru haline getirmişler. Şimdi detaylı bir şekilde koronavirüsü de öğrenmiş oldunuz.